Hayatını sessizce değiştiren 3 frekans alışkanlığı, her şey dışarıdan aynı gibi görünürken senin içinde yavaş yavaş değişen bir şeyler olabilir. Kimse fark etmez, kimse bilmez. Ama sen kendi içinde bir şeyin farklılaştığını hissedersin. Hayatını sessizce ama kökten değiştiren bu üç alışkanlık sadece enerjini değil, bilinçaltını, düşünce kalıplarını ve en önemlisi frekansını dönüştürür. Bu, kimsenin göremediği ama senin tüm yaşamında hissettiğin bir frekans sıçramasıdır. Peki nedir bu üç alışkanlık? Ve nasıl olur da bu kadar sessiz ama güçlü bir şekilde hayatı değiştirirler? Gel şimdi birlikte adım adım inceleyelim. 1. Alışkanlık, bilinçaltı yeniden programlama. Bilinçaltın görünmeyen ama seni yöneten merkezdir. Bütün davranışlarının, tepkilerinin, düşünce kalıplarının %95'i bu merkez tarafından kontrol edilir. Sen her sabah neden benzer duygularla uyanıyorsun? Neden aynı insanlara aynı şekilde tepki veriyorsun? Neden yıllardır kurtulmak istediğin kalıplara hep geri dönüyorsun? Çünkü bilinçaltın eski programlarla çalışıyor. Ve işin sırrı şu: bilinçaltı her şeyi sessizce ama sabit bir şekilde tekrar eder. Ona ne yüklendiyse onu sürdürür. Ama güzel haber şu ki o da yeniden programlanabilir ve bu programlama işi sabahları uyanır uyanmaz başlar. İşte burada günün ilk 20 dakikası frekans değişimi açısından altın değerindedir. Uyandığında bilinçaltı kapıları hala açıktır. Zihnin beta frekansına geçmeden önce, yani bilinç devreye girmeden önce teta ve alfa frekansları arasında dolaşır. Bu yüzden sabah uyanır uyanmaz ne düşündüğün, ne hissettiğin, ne söylediğin doğrudan bilinçaltına iner. Eğer bu anı farkındalıkla kullanırsan yılların kalıplarını birkaç ay içinde değiştirebilirsin. Örnek bir uygulama. Gözlerini açmadan önce 5 dakika boyunca kendine şu cümleleri tekrar et. Ben dönüşüyorum. Her gün daha iyiyim. Bolluğu, huzuru ve sevgiyi seçiyorum. Hayatımda her şey benim frekansıma uygun olarak gelişiyor. Bunu 21 gün boyunca yap ama içselleştirerek, hissederek. Çünkü bilinçaltı sadece kelimeye değil, duygusal frekansa tepki verir. Başta inanmıyor olabilirsin ama tekrar ettikçe zihninde bir şeyler çözülmeye başlar. O eski inançlar yerini yeni düşüncelere bırakır ve sen fark etmeden yeni bir frekansa geçersin. 2. Alışkanlık, sabah rutiniyle frekans ayarı yapmak. Sabahları ilk ne yapıyorsun? Elini telefona mı atıyorsun? Bildirimlere, mesajlara, dünyaya mı odaklanıyorsun? İşte tam da burada frekansın yönünü belirlemiş oluyorsun. Çünkü sabah saatleri sadece yeni bir günün değil, yeni bir enerjinin kapısını açar.
Ve o kapıyı hangi düşünceyle açarsan gün boyunca o enerjide kalırsın. Şimdi sana hayatını sessizce ama derinlemesine değiştirecek bir sabah rutini sunuyorum. Sadece 20-30 dakika ama etkisi tüm gün sürecek. Birinci adım, uyan ve sessizliği fark et. Uyanır uyanmaz hemen yataktan fırlama. Birkaç dakika gözlerin kapalı şekilde yat. Nefesine odaklan. Sabahın sessizliğini hisset. Zihnin hala alfa ve teta frekansında. Bu anda yapılan farkındalık çalışmaları çok daha güçlü etkiler bırakır. İkinci adım, içsel teşekkür ritüeli. Gözlerini hafifçe aç ama hemen ayağa kalkma. İçinden en az üç şeye teşekkür et. Geçmişten olabilir, bugünden olabilir, hatta henüz gerçekleşmemiş ama olmasını dilediğin şeyler bile olabilir. Bugün doğduğum için teşekkür ederim. Kendimi yeniden seçtiğim için teşekkür ederim. Beni bekleyen güzellikler için şimdiden teşekkür ederim. Teşekkür etmek, frekansı anında yükselten bir bilinç hali yaratır. Üçüncü adım, harekete geç sabah. Yapılan hareketler enerji akışını hızlandırır. Bu bir yoga rutini olabilir, yürüyüş olabilir. 5 dakikalık esneme bile yeterlidir. Beden hareket ettiğinde enerji tıkanıklıkları çözülür. Hareket, frekansla doğrudan bağlantılıdır. Çünkü enerji hareketsiz kaldığında blokajlar oluşur. Ama sen sabah enerjini akıttığında gün boyu zihnin de berrak kalır. Dördüncü adım, niyet belirleme ve tekrarlar. Günün için bir niyet belirle. Bu bir cümle olabilir. Bugün huzurla akacağım. Bugün sezgilerimi takip edeceğim. Bugün kalbimle karar vereceğim. Ve bunu birkaç kez yüksek sesle tekrar et. Bu tekrarlar sadece bilinçaltına sinmekle kalmaz. Aynı zamanda evrene yaydığın titreşimi de belirler. Her sabah tekrarladığın bu küçük adımlar görünmez iplerle geleceğini şekillendirir. Çünkü sen sabahları hangi frekanstaysan evren sana gün boyunca o frekansta cevap verir. Üçüncü alışkanlık. Müzik frekanslarıyla zihni ve bedeni yeniden hizalamak hiç düşündün mü? Neden bazı müzikleri duyduğunda içini bir huzur kaplar? Neden bazı sesler seni anlamsız bir şekilde ağlatır? Bazıları ise enerjini yükseltir. Çünkü ses bir frekanstır ve her frekans bilinçaltını, bedenini, hatta hücrelerini etkiler. Müzik sadece bir eğlence değil, aslında bir şifadır. Ama neyi dinlediğin çok önemlidir. Günlük olarak maruz kaldığın müzik türleri senin zihinsel yapını ve ruh halini ya aşağıya çeker ya da yükseltir. İşte bu noktada devreye frekans müzikleri giriyor. Özellikle şu üç frekans seni sessizce ama kökten değiştirebilir. Birinci, 400 432 Hz doğanın frekansı. Bu frekans doğayla ve evrenle uyumlu olarak titreşir. Stres ve kaygıyı azaltır. Kalp frekansını yavaşlatır ve seni derin bir içsel huzura çeker. Günlük meditasyonlarda ya da sabah rutininde 432 Hz dinlemek zihinsel sisleri dağıtır. İkinci, 528 Hz sevgi ve DNA onarımı frekansı bu. Mucize frekansı olarak bilinir. DNA düzeyinde iyileştirici etkisi olduğu söylenir. Aynı zamanda sevgi frekansıdır. Eğer uzun zamandır bir konuda içsel blokaj yaşıyorsan, 528 Hz ile yapılan günlük dinlemeler farkında olmadan seni çözüme yaklaştırır. Üçüncü, 963 Hz, üçüncü göz ve farkındalık frekansı zihinsel açıklık, sezgi, içgörü gibi enerjileri aktive eder. Uyumadan önce dinlendiğinde bilinçaltına daha kolay girer ve rüyalarla mesajlar almana yardımcı olur. Peki bu frekansları hayatına nasıl dahil edebilirsin? Çok basit. Sabah hazırlanırken 432 Hz aç, yürüyüş yaparken 528 Hz müzikle eşlik et. Akşam uyumadan önce 963 Hz dinle ve bunu her gün yap. Çünkü tekrar bilinçaltının anahtarıdır. İlk birkaç gün bir fark hissetmeyebilirsin ama bir sabah uyanırsın ve içinde hafif bir şey vardır. Nedenini tam açıklayamazsın ama artık başka bir yerde olduğunu fark edersin. Daha sakin, daha açık, daha huzurlu. Çünkü farkında olmadan frekansın değişmiştir. Ve bu değişim sessiz ama derin bir devrimdir. Çünkü sen artık dışarıyı değil, içeriği dönüştürmeye başlamışsındır. Ve içerisi değişince dışarısı da ona göre şekillenir. Bu üç alışkanlığı birleştiren günlük frekans planı, hayatın karmaşasının içinde bazen ne yapacağını bilmek istersin, değil mi? Sana sadece ilham değil, uygulayabileceğin somut bir plan lazım. İşte şimdi o planı adım adım sunuyorum. Sadece bir gün değil, her gün uygulandığında sessiz ama güçlü bir dönüşüm başlatacak ve hepsi küçük alışkanlıklardan ibaret. Sabah uyanır, uyanmaz ilk 30 dakika, gözlerin kapalıyken 2 dakika derin nefes al. Hiçbir şey düşünme, sadece nefes al. İçinden 3 şeye teşekkür et. Bu gerçek olmuş ya da olmamış olabilir. Bugün huzuru ve frekansı seçiyorum gibi bir niyet belirle ve yüksek sesle tekrarla. 432 Hz frekansında bir müzik aç. Hazırlanırken, giyinirken arkada çalsın. 5-10 dakikalık basit bir esneme veya yürüyüş yap. Bedenini harekete geçir. Öğlen, günün ortasında frekans tazeleme. Kısa bir mola ver. Sessiz bir yerde sadece 3 dakika gözlerini kapat. 528 Hz frekanslı müzik aç ve kulaklıkla dinle. Mümkünse gözlerin kapalı olsun. Kendine şu soruyu sor. Şu an neye ihtiyaç duyuyorum? Cevabı gelirse yargılamadan fark et. Gelmiyorsa da sorun değil. Hissetmen yeter.
Akşam uyumadan önce bilinçaltına program yükleme. 963 Hz müzik aç. Bu senin gece anahtarın. Yatağa uzan, elini kalbine koy. Kendine şefkatle şu cümleyi fısılda: Bugün kendim için iyi şeyler yaptım. İçimdeki dönüşüme güveniyorum. Sonra da zihninden şu imgeyi geçir. Kendini beyaz bir ışıkla sarılı, hafif ve huzurlu bir şekilde uykuya dalarken hayal et. Bu rutinleri her gün yapmana gerek yok gibi gelebilir. Ama hatırla, değişim dramatik değil, istikrarlı olanla gelir. Ve bu küçük ama tekrarlanan adımlar frekansını öyle bir hizalar ki bir gün bakarsın, eski seni anlamakta zorlanırsın. Çünkü artık sadece düşüncelerin değil, hislerin de değişmiştir. Sen yeni bir enerjiye, yeni bir sene geçmişsindir. Ve işin güzeli şu ki bu geçişi kimse fark etmez. Çünkü bu gürültülü bir değişim değildir. Yeni bir işe başlamak gibi değil ya da ani kararlarla hayatını alt üst etmek gibi değil. Bu sessizce akan bir ırmak gibidir. Derinden derine seni başka bir versiyonuna taşır. Kimse görmez ama sen hissedersin. Daha az alıngan olmaya başlarsın. Bir zamanlar seni yoran şeyler artık ilgini bile çekmez. İnsanlar sana sende bir şey var ama ne olduğunu çözemiyorum demeye başlar. Çünkü frekansın değişmiş, enerjin değişmiştir. Sen artık eski enerjine sığmazsın. Çünkü bilinçaltın yeni bir programla çalışmaya başlamıştır. Sabahları zihnin daha berrak, kalbin daha hafif hisseder. Ve gece yatağa yattığında artık geçmişi düşünerek değil, geleceği hissederek uyuyorsundur. İşte bu bilinçaltını yeniden programlamanın ve frekansını dönüştürmenin gerçek gücüdür. Hiçbir şeyi zorlayarak yapmadın, sadece tekrar ettin. Sadece sabahlarını değiştirdin, sadece müziğini değiştirdin ve tüm hayatın yavaş yavaş farklı bir ritimde akmaya başladı. Buna yaşam frekansını yükseltmek diyoruz. Ve bunu yapan kişi kendini evrenin senfonisine teslim etmiş olur. Çünkü artık sen dış seslere değil, iç sesine ayarlısındır. Bir hatırlatma ve bir davet. Şimdi burada seninle sadece bilgi değil, enerji de paylaştık. Ama bu söylediklerimin hiçbiri sen uygulamadıkça gerçek olmayacak. Çünkü en güçlü bilgi bile ancak harekete geçtiğinde frekans olur. Bugün anlattığımız üç sessiz alışkanlık, bilinçaltını yeniden programlayan sabah cümlelerin, seni merkezine alan ritüellerle örülmüş rutinlerin, müzikle titreşimini uyandıran frekansların, bunların hepsi sadece birer anahtar. Kapıyı senin açman gerekiyor. Kimse senin yerine sabah gözünü açıp şükredemez. Kimse senin yerine eski kalıpları temizleyemez. Kimse senin yerine frekansını yükseltemez. Ama sen sadece Küçük adımlarla bunu yapabilirsin. Her sabah, her müzikte, her niyette bir dönüşüm başlar. Ve farkına bile varmadan hayatın içindeki detaylar değişmeye başlar. Karşına çıkan insanlar, gelen fırsatlar, zihnindeki düşünceler, hatta aynada gördüğün bakış bile. Çünkü artık sen eski sen değilsin. Sen sessizce değişen ama güçlü şekilde dönüşen bir enerjisin. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Senin gibi hisseden, senin gibi düşünen binlerce insan var. Ve bu ses, onların da sesi. Bu podcast'i dinlediğin, zaman ayırdığın için teşekkür ederim. Umarım bu kelimeler ihtiyacın olan yerden seni bulmuştur. Umarım bundan sonrası senin sessiz ama büyük dönüşümünün başlangıcı olur. Bilinçaltına özel telkinlerle destek arıyorsan bu yolculukta sana eşlik edecek bir araç daha var.
Kişiye özel hazırladığım bilinçaltı telkin içerikleriyle tanışmak istersen Shopier mağazamı ziyaret edebilirsin. MP4 formatındaki bu içerikler sadece sana özel hazırlanıyor. Frekansla uyumlu müzikler tekrar eden cümlelerle birleşerek bilinçaltına direkt olarak etki ediyor ve gece uyurken ya da gün içinde dinleyerek fark yaratmanı sağlıyor. Detayları incelemek istersen seni oraya da bekliyorum.
Ama unutma, en güçlü telkin senin içinden gelen sestir. Sen ona güvendiğinde evren seni duyar. Ve şimdi son bir cümleyle bitirelim. Değişim sessizdir ama etkisi yankı olur. Senin yankın seni bulsun.